OyunDünyasıTV kanalına hoş geldiniz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir konsept yaptık. Türkiye'deki araçları alıp Türkiye'deki gibi modifiye yapmak. Yani abartı bir şeye kaçmadan Türkiye'de nasıl bir modifiye ediliyor bunlara bakacağız. Hazırsanız gidip başlayalım. E altmış var. Honda Civic var. Honda Civic'in eski kasaları var. Volkswagen Golf'ümüz var. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hep birlikte izleyelim. Bu arada yeni sesli videom arkadaşlar. Sesli videoların gelmesi devam edecek. Kanalım yavaş yavaş büyüyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Abonelerimiz de artmış. Hepinizi, hepinize çok teşekkür ederim ilginiz alakanız için. Bugün sizlerle Türkiye modifiyesi yapacağız işte. Türkiye'deki bir araç modifiye olursa nasıl bir şey olur? Oyunda hep birlikte bakacağız. O yüzden şu an bir araba almamız gerekiyor. Kafadan rastgele bir araç alacağım. Yorumlara daha başka bir araç istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Honda. Honda Civic, Honda Civic T P Y. Bu genellikle eski kasa bir araç. Yani benim pek hoşuma gitmiyor yani. Ne kadar modifiye yapsan da jant atsan da hiç hoş olmuyor yani. Honda S iki bin. Bak bunu genellikle normal şartlarda göremeyeceğiniz bir araba. Bu araç kaliteli bir araç. Bu araç genellikle etkinliklere falan geliyor. Etkinliklere geldiği zaman görürsünüz. Normalde hiç göremezsiniz bu aracı Türkiye'de. Yani görürsünüz ama genellikle böyle sıradan, nadir. Honda S iki bin. Kimsede bulunmayacak bir araba yani. O yüzden bunu da geçelim. Bunu sonraki videolarda yapmak istiyorum şu an. Volkswagen Golf G T I. Bak bu genellikle çok yapılıyor Türkiye'de. Yani bu aracı çok alıyorlar. İsterseniz bu araçla bir başlayalım. Bakalım nasıl bir şeye benzeyecek. Nasıl bir şey olacak. Hep birlikte görelim. <laughs> Oyunun sesi biraz kısık herhalde. Oyunun sesini açayım arkadaşlar. Of, sese bak. Abi çok iyi ya.
Bu Golf'leri var ya, çok manyak bir araba, çok güzel bir araba. Ama oyunda Leon yok arkadaşlar. Golf var ama Seat Leon yok. Seat Leon da olsaydı çok iyi olurdu. Drift çeker miydi Golf? Golf normalde drift çekmez ama. Şimdi gidelim garajımıza arkadaşlar. Orada Golf'ümüze bir şekil şükür verelim. Bakalım nasıl bir şekil olacak, nasıl bir şekil alacak hep beraber izleyelim. Ben genellikle kırmızı yapmayı çok seviyorum. Kırmızı renklerini seviyorum. Bu arabaya nasıl kıyacaksın ki ya? Kıyamazsın ki, şuna baksana, şu güzelliğe baksana şu arabanın. Kıymazsın ama hayatta da sana kıyarlar arkadaşlar. Yani kıyamadıklarınız size kıyar ya. Anlıyor musunuz beni gençler?
Oh, how'd you afford this machine? You been holding out on me?
Evet, yüz elli yedi beygir oldu şimdiden zaten aracımız.
Just kidding.
yüz seksen beş, iki yüz on bir, iki yüz yirmi dokuz, üç yüze kadar zorlayacağım arkadaşlar aracı. İnşallah olur yani. Süspansiyonlar iki yüz seksen beş, baskı balata alalım, bu da iyi. Lastiklerimiz iki yüz seksen sekiz, şanzıman baskı balata iki yüz doksan beş olmadı, iki yüz doksan dört, iki yüz doksan dört. Şimdi aracımızın rengine bakalım arkadaşlar. Rengini bir yapalım. Sonra body kit'e geçeceğiz. Şöyle bir gri tarzında bir Golf'ümüz var. Yani yok ya, bu da iyi değil. Zaten şu modeller Türkiye'de olmuyor adı için bunları yapamayız. Yani var da böyle bir şey yapmıyorlar yani Türkiye'de. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Kırmızı hoşuma gittiği için kırmızı yapacağım. Evet, body kit'ten başlayalım arkadaşlar. Bu daha güzel oldu.
Ön marşpiyellere bakalım, eklerimiz. Oo, bak çok iyi. Çok iyi. Zaten şimdiden benzemeye başladı zaten. Burayla genellikle oynamadıkları için ben de oynamayacağım. Alt marşpiyellerle genellikle çok oynarlar. Güzel. Aynen. Bunu da alalım. Burayla da oynamıyorlar. Arka tamponla ile çok oynarlar arkadaşlar. Arka tamponumuz şöyle olsun. Plakamız bizim kanalımızın adı olsun arkadaşlar. Oyun T V yazalım. Yani diğeri çok uzun olduğu için kabul etmiyor. Kısa kısa şeyler kabul ediyorlar. Farlarla da oynuyorlar arkadaşlar. Farlarımıza bir bakalım hangisini yapabiliriz. Bu çok güzel olmadı mı? Siyah. Aynen. Siyah yapıştır. Camları siyah yap. Komple siyah. Normalde de zaten aynı şeyi yapıyorlar. Ön kaputla pek oynamıyorlar. Ön kaputla ben de oynamayacağım. Aynalar. Aynalarla da oynamıyorlar arkadaşlar. Arka stoplar. Ön tarafı siyah yaptık. Arka tarafı da siyah yapalım. Bakın şimdi beyler. Çok manyak olmadı mı ya? Çok iyi oldu ama ya. Şimdi egzoz. Egzozlar bizim için önemli. Önce egzozdan önce şuraya bir bakalım. Hazırla. Evet arkadaşlar, şu an Türkiye modifiyesi oldu gibi. Egzozlar. Egzozlara bakalım. Egzozlarda ne var? Şöyle dörtlü bir şey yapabilirim. Bence Türkiye'deki gibi klasik standart bir egzoz koyalım. Çok güzel bu da. Tamam. Oldu. Şimdi ufak tefek bir yapmam, yapmak istediklerim var arkadaşlar. Onları da bir ekleyeyim, ondan sonra jantlara geleceğiz. Bunları yaptıktan sonra zaten jantlar önemli. Jantları da koyacağız. Şöyle şöyle bir şey yapacağım.
Cam tavan şeklinde arkadaşlar. Bunda rengini siyah yapacağız tabii ki de. Bakalım. Arka şurada benim hazır yaptığım vardı zaten. Bunu koyalım arkadaşlar. Onun üstüne mi yaptık acaba? Onun üstüne yapmış olabiliriz şu an. Sadece arka spoiler'ı unuttum arkadaşlar. Arka spoiler'a şöyle bir siyah tan spoiler koymayı düşünüyorum. Şöyle orijinal spoiler'ı daha güzel ama hani benim bir baktığım spoiler vardı arkadaşlar ama aynen bu. Spoiler'ı da aldık beyler. Tamam mı? Şuradan giriyoruz. Arka camlara biraz yazı yazıyoruz. Türkiye'deki olduğu gibi. Drift Works. Drift işi. Ha, biz drift yapmıyoruz ama biz yarışçıyız abi. Bize ne kadar hızlı yaparsak bizim için o kadar iyi. Ama drift'i de seviyoruz yani bir köşede dönerken arkadaşlar yani. Burada değil. Bu da benim, şurada benim gülüm vardı. Gülümü de koymam lazım. Gülümü koymazsam olmaz.
Bir yazı daha yazalım. Şuradan yeşil bir şekilde şuraya güzel bir şekilde statü server. Tamam. Kaplamamızı yaptık. Arka camımız, camımıza yazılarımızı yazdık. Ön cama da bir yazı yazalım. Türkiye'de olduğu gibi. Şu nasıl? Ama acayip güzel oldu ya. Zeros kahramanlar. Al abi. Aldık mı? Arabamız hazır. Şu an janta geçeceğiz. Ben jantı hep sona bırakırım arkadaşlar. Jant benim için çok önemli olduğu için. Ya bir arabayı belli eden jant olduğu için arkadaşlar. O yüzden jantı en sona bırakıyorum. Bak şu jant acayip güzele benziyor. Ama ç-, şöyle bir çok güzel bir jant almamız lazım beyler. B B C olur. Brembo olur. Vossen olur. Aslında V E T çok güzel gider biliyor musunuz arkadaşlar? seksen beş. Tamam, bunu alalım. Al abi. Fulle abi. Rengini en son yapacağım. Disklerini beğeniyorum. Disklerini değiştirmek istemiyorum arkadaşlar. Şurada dikenli disklerimizi koyalım. Arkaya da aynısını yapalım. Dikenlileri al abi. Şuradan arabamızın jantımızı da alalım. seksen beşteydi değil mi o? <clears throat> Aynen seksen beşte. Siyah nasıl olur? Siyah nasıl olur sizce? Siyah olmaz değil mi? Zaten araba kırmızı. Bence siyah da olabilir ya. Ama jantı açmamız lazım arkadaşlar. Bak. Burasını beyaz yapalım. Bütün jantları uygula. Diğer tarafını siyah yapalım. Onu da krom yapalım.
Onu da beyaz yapsak acaba nasıl olur? Beyaz krom. Bak beyaz krom çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Şimdi jantımıza bakalım beyler. Abi jantımız çok efsane bir şey oldu ya. Bütün her şeyi yaptık diyeceğim ama yapmadık. Arabayı basmadık arkadaşlar. Arabayı basalım. Ama çok basmayalım. Biraz basalım. Çünkü arabaya air takacağımız için araba zaten basık olacak. Bunu alalım. Egzozumuz vazgeçilmezimiz. Türkiye'de yasak olan bir şey. Ama yapanlar var. Buradan agresif seç. Bastık arabamızı. Air. Air'imizi de aldık. Neon ekleyebilir miyiz? Neon eklenir mi? Türkiye'de ekleniyor, ekleyenler var. Ekleyenler var ama çoğunlukla yapmıyorlar. O yüzden biz de çoğunluğu düşünerek yapmıyoruz arkadaşlar. Ve aracımız şu an hazır. Evet, şu an aracımızı gidelim bir test edelim. Nasıl gidiyor, nasıl ne yapıyor bir bakalım. Yarış yapalım. Bir kontağı kapatalım. Çok manyak oldu ama ya. Bak sese bak beyler. Bunu Türkiye'de yapsanız var ya, direkt plakas, plakanızı alıp size cezai işlem uygularlar. Oyunun sesi fazla geliyor. Onu ayarlayamadım yani arkadaşlar. Ne yapıyorsun be? Ehliyeti nereden aldın sen? Boşa basalım mı? Haydi.
Abi çok güzel oldu yani. Kahramanlar. Evet arkadaşlar, sizlerle bir yarış yapalım. Bakalım geçebileceğiz mi? üç yüz yirmi beygir, iki yüz doksan dört beygir. Şimdi üç yüz otuzluk beygirlik yarışa gidiyoruz arkadaşlar. Acaba geçebileceğiz mi? Bakalım bizim golfümüz ne yapacak? Ne edecek? Hiç bilmiyorum. Ama yapacağına eminim. Baksana şu arabalara ya. Süzül be hey yavrum hey be. Bu arada arkadaşlar kanalı yeni açtım. Pek bazı şeyleri bilmiyorum. Edit konusunda olsun. Onları da yapacağım sizin için. Yani ufak tefek yapıyorum biliyorum. Ama o kadar detaylı bilmiyorum. İzlenimler çok güzel. Herkese teşekkür ederim. İzlenmeler çok güzel. Herkese teşekkür ederim. Bu benim ilk sesli videom. Ve biraz heyecanlıyım. Sizlere sesli yaptığım için. Neden heyecanlanıyorum bilmiyorum ama bir mutluluktan heyecanlanıyorum. Size bir anımı anlatmak istiyorum. Arkadaşlarım falan, ailelerim falan diyorlar ki ya normalde kızlarla falan konuşabiliyorsun. Kızlarla sohbetin çok güzel. Gidip konuşup halledebiliyorsun ama sen neden burada heyecanlanıyorsun diyorlar bana. Ben de bilmiyorum, istemsizce heyecanlanıyorum arkadaşlar. Elimde değil yani. Last of Us serileri var arkadaşlar. Onlar da gelecek. Onları sesli çekmedim. Onlar da güzel de çekmeyi, tekrar çekmeyi düşünüyorum yani. B M W'ler falan koşturuyor. Aston Martin'ler ne oluyor aga? Aga ne oluyor? Bizim de elimiz armut toplamıyor beyler. Gelin kapışalım yani. Evet.
Bu arada bundan sonraki seri ne istersiniz arkadaşlar, onu söylerseniz yorumlarda çok memnun olurum. Videonun devamı gelecek. Türkiye işi golf yaptık arkadaşlar. Türkiye modifiyeli golf ile rakipleri ezip geçtim arkadaşlar. Daha dördüncü, daha üç tur var. Daha bir tur dahamız var. Hallederiz, sıkıntı yok. Mona Lisa videom çok güzel izlenmiş arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Han'ın Hızlı ve Öfkeli Tokyo yarışındaki Han'ın birinci arabası. Onu yapmıştık. Şu anda da Türkiye işi golf yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada kanala abone olmayı, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Karşımızda bir McLaren var. McLaren'ı geçmemiz lazım. McLaren çok güzel bir araç. Arabanın e, oyunun en son bir aracı sanırsam. Aynen. Aynen. Türk iş Golf ile. Abi bunlar bizi tezgaha düşürüyor. Golf, Nissan, B M W arkada geliyor. Ne oluyor aga? Bu arada kendimi tanıtayım arkadaşlar. Ben Burak, yirmi üç yaşındayım. Kayseri'de yaşıyorum. Yeni yeni videolar atıyorum. Kötü bir video olduğunu düşünüyorsanız dislike atın. Güzel video görüyorsanız, beğeniyorsanız like atın arkadaşlar. Ufak tefek sorun olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Yeni açtığım için her şey. Yani pek ne yapacağımı da bilmiyorum. Yeni yeni video atıyorum her gün. Normal hayatta da videolar gelecek. Normal gittiğim günler, anılarımı onlarda da paylaşacağım sizlerle. G T A beşin sesli videoları gelecek arkadaşlar. Onu ayarlamaya çalışıyorum. İki gündür video atmamın sebebim o. Onu merakla bekleyebilirsiniz. Takipte kalabilirsiniz. Bir de iki gün video atmamın sebebi sesimi ayarlamaktı arkadaşlar. Pardon. Sesimi ayarlamaktı arkadaşlar. Yani ses ayarı olsun, görüntü kalitesi olsun. Bunlar biraz zamanımı aldığı için daha yeni karşısına, karşınıza gelebildim. Durum bunlardan ibaret.
Şu bebeğe bak ya. Şu bebeğe bak ya. Jantlara, camlara bak ya. Garajımıza bir gidelim bakalım. Türk işi golf. Türkiye'de ancak golfleri böyle yapılıyor arkadaşlar. Daha fazlasından kaçınca kötü oluyor. Şey oluyor yani. Kötü gözüküyor. Zaten arabanızın kötü gö- gözükmesini istemezsiniz değil mi? Ama cam tavan çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Oho, üç yüz, üç yüzde geçtik arkadaşlar. Gerçek hayatta şöyle bir arabam olsun var ya. Kimse beni tanıyamaz. Zaten olacak da az kaldı. Hayırlı Ramazanlar bu arada. Ramazan da bitti. Keşke Ramazan'ın başında sesli video atsaydım.
Man, the cops are out for blood today, am I right? Torres must be even more of a hard ass than Mercer.
Yani bu kadar heyecanlanacak bir şey de yokmuş arkadaşlar. Türkiye işi, Türkiye modifiyesi böyle oluyor arkadaşlar. Pek fazla abartı kaçan, abartıya da bir şey yok. Böyle yazı, air, jant, egzoz, yazı böyle oluyor aracımız. Diğer serilerde hangi araç olsun, hangisini yapalım Türk modifiyesi olarak onları yazarsanız siz sevinirim. Neler yapacağız yine beraber, hep beraber görürüz. Biraz da biz eklenti atarız içine. Türkiye'deki gibi yaparız aracı. Biraz da biz kendi keyfimize göre yaparız. Ortaya çok güzel şeyler çıkar arkadaşlar, eminim. Şu cam tavan ayrıntısı yani gözünüzden kaçmamış olsun. Arka stoplar tamam. Egzozlar tamam. Arka tampon tamam. Bu kadar. Başka bir şey yok yani. Golfümüz çok ayrı bir şey. Yani.
Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.